Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ha, tamam tamam tamam. Şey, şimdi ateş ve su limon yiyecek.
Ateş ve su şu anda limon yiyecekler.
A, a, hangisini seçeyim?
Ve kabuklarıyla, kabuklarıyla yiyecekler.
Ben bunu seçtim.
Şimdi önce ateş aldı eline limonu.
Ben de aldım.
Yere de düşürüyor. <laughs>
<laughs> Dur, dur hangisini yiyeyim?
Su aldı limonu eline.
Sunu yiyeyim bak. Bak
Evet, onu ye.
Ben de bu.
göstereyim.
Evet, gösterin.
Ben de.
Tamam.
Bak.
Şimdi ikisi aynı anda mı atıyor ağzına?
Bir, iki, üç.
İki. Hop. Oh, mis mis. Tadı nasıl arkadaşlar? <laughs> Çok güzel değil mi? Evet, su şu anda hiç çıkarmadı ağzından. Ateşe bakalım. Ateş de çiğniyor. Çok güzel bir şekilde. Su bitiriyor mu? Çok az kaldı suyun, ateşin. A de bakayım.
A.
B de.
B.
<laughs> Hadi.
Bir, sekiz, dört,
Ne ne nem.
bir.
İki. Ne ne nem. Ne ne nem.
Yuttum.
Suya bakalım.
Benim daha bitmedi.
O zaman ateş bir tane daha mı alıyor ağzına? Suyu var, son son açıktan mı koşuyor ateş? Bir boy önde kala. Ateş aldı ağzına. Ne ne nem.
Az kaldı.
Dur.
Mis mis.
Bir de sen ye lan.
Ver lan.
Al. Baban da yiyor. Oha yedi. Bak dur beni çek, beni beni.
Bitti.
O, o zaman sana da bir tane verelim. Bir, iki, üç.
Manyak bu çocuklar ya. Limon canavarları. Şu anda. <laughs> Acayip limon yiyorlar. <laughs> İçlerinden limon ağacı çıkacak. Lan bu son limon olsun. Hepsini ben yiyeceğim. Siz limonları bitiriyorsunuz bu arada. Bana limon kalmayacak ya. Ben her gün bunlardan üç dört tane yiyorum. Elma gibi böyle lup lup lup. Su ne oldu su? <laughs> Bitiriyor mu?
Su, su ağzından çıkardı.
Hmm.
Tamam, şimdi tekrar koyar ağzına.
Bir.
Evet, su çıkarıyor ağzından.
Bir, iki.
Ateşe bakıyoruz. Ateşe bakıyoruz. İnanılmaz.
Ben de bitirdim.
Ne ne ne. Tamam, yavaş yavaş ye.
Yemiş mi hepsini?
Evet, ateş hepsini bitirmiş.
Ben, ben, ben iki tane yedim valla.
Ben küçük aldım.